Selam arkadaşlar. Bugün hiç not falan almadım. Sadece bir konu hakkında konuşacağım. O konuda drugstore ürünler ve high-end ürünler. Yani drugstore ürünler işte bizim bildiğimiz çabuk ulaşılabilir. Yine yurt dışında belki ilaçta satan yerlerde bulunan, buradan yola çıkmış, öyle olmasa bile oradan yola çıkmış mantıkta tüketiciye sunulan uygun fiyatlı ürünler. Bir de arkadaşlar high-end işte bu designer markaların yaptığı yine daha büyük kozmetik marketlerde satılan ürünler. Bunlar da high-end diyebiliriz. Evet. Yani ikisinin satış yerlerindeki maliyetleri de farklı oluyor. Onu söyleyebilirim. Yani Sephora'da satışa çıkan bir ürün çok daha değerli görülüyor. Ama işte bir örnek veriyorum. Bizim markamızdan aklıma gelen işte bir Gratis'te çıkan, satışa çıkan bir ürün farklı bir imaj veriyor. Zaten ona göre arkadaşlar bunlar hani satış noktasını da belirliyor. Ürünün kalitesine göre, satış fiyatına göre. Evet. Şimdi en high-end diyebileceklerimiz bu designer markaları. Bir de yeni çıkan böyle butik, kaliteli, işte doğal içerikli falan diye ortaya çıkan markalar var. Bir de arkadaşlar işte bu sanatçıların çıkardığı markalar var. İşte örneğin Rare Beauty gibi ya da Fenty Beauty gibi. Yani topluma mal olmuş kişilerin çıkarttığı makyaj kategorileri var. Yine bunlar da o yüksek satış potansiyeli olan, popülaritesi olan kaliteli ürünler satan satış noktalarında kendini gösteriyor daha çok. Ya da kendi web sitesi üzerinden satışlarını gerçekleştiriyor. Ama en güveniliri mesela işte bizim de Trendyol gibi öyle bir yerde bu markaların destek kazanması. Sephora gibi bir satış yerinin bir geçmişi var ve bir gücü var. Potansiyel gücü var, satış gücü var. Sadece isminde Sephora olması, marka gücü var yani. Bunu demek istiyorum ve toplum dünya çapında bir bilinirliği olduğu için zaten bu tarz sanatçı markaları da Sephora gibi yerleri tercih ediyor. Sephora örneğini vereceğim çünkü bizim ülkemizde de bu marka var.
O yüzden de tek bir marka üzerinden örneklemek daha iyi olacaktır. Zaten arkadaşlar şu anda Sephora'nın indirimleri var herhalde dünya çapında. Bütün yabancı bloggerlar bu Sephora indirimlerinden söz ediyor. Tabii onların özel indirimleri oluyor. Aynı zamanda özel kodları falan oluyor. Katılımcı oluyorlar onlar. Reklamlarını falan yapıyorlar. Bahsediyorlar işte videolarında. Ürünleri bedavaya falan alabiliyorlar da aynı zamanda. Ya da arkadaşlar işte indirimli alıyorlar. Ekstra %20 indirim, ekstra %40 indirim gibi gibi ya da %30, genelde 40'a çıkmaz diye düşünüyorum. Yine bu Sephora'daki markalar kendi bireysel çapta bu influencerlara, dünya çapındaki influencerlara ürün gönderiyorlar. Şimdi ben çok uzun zamandır yurt dışı makyaj videolarını izleyen biriyim. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar, bir ara özellikle 2016 zamanında çok izliyordum. O zamanlar böyle çok yoğun makyajlar yapılıyordu ya, hani böyle katmer katmer ve çok zordu makyaj yapmak, hakikaten matematiksel bir işlem gibiydi. Yine 2000'lerden 2010'lara kadar geçenki süreç tam bir makyaj faciasıydı açıkçası. Hani tasarım açısından, görünüş açısından gerçekten makyaj faciasıydı. İnsan bir şekilde trendlerden etkileniyor. Diyorsun ki bronzer trend, o zaman ben de bronzlaşayım falan derken arkadaşlar işte frosty far, şu anda neyse ki biz doğru düzgün sürmeyi öğrendik. Hani ben en azından kendi adıma böyle söyleyebilirim. O kadar çirkin bir süreçti ki 2000'lerden 2010'lara kadar geçenki süreç felaket tıraşıydı. Yani tıraş çöp. Çöp bir süreçti bana göre. En nefret ettiğim süreçlerden bir tanesi. 80'lere kötü derler. 80'leri böyle elini öpüp alnına dokundurmaları lazım. 2000'lerdeki o 2010'lara kadar geçen süreçte. Sonrasında zaten makyaj konusu delirdi. Bu YouTube sayesinde makyaj konusu delirdi arkadaşlar. İyice insanlar kafayı yemeye başladı. Özellikle Amerikan YouTuber'lar çıldırmış düzeydeydi ve bunlar çok devleşti. En güzel ben yapacağım, en ağır makyajı ben yapacağım diye sürekli birbirleriyle bir yarış halindelerdi. Dünyayı da bu makyaj stilini yaydılar, ne yalan söyleyeyim. O zaman devreye TikTok girdi. Daha yeni yeni 2016'larda falan makyaj konusu TikTok'ta çok ortaya çıkmaya başladı. Ama çok ağır bir makyaj, yani inanamazsınız. Hani çok ağır detaylı bir makyaj. Neyse, bu konuya nereden geldim? Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi drugstore ve high-end ürünler satan yerler var. Ve siz diyorsunuz ki, ben şimdi biraz ülkemize döneceğim. Örneğin diyorsunuz ki neden hep Sephora ürünlerini tanıtıyorsunuz? Bazı YouTuber'ların yorumlarının altına. Ben bakıyorum oraya. Şimdi kadın yeni başlamamış. 10-15 senedir YouTube'da. Zaten o artık iyi bir para kazanıyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hani geliri falan yerinde.
Şimdi bu kadın yüksek bir gelire ve lüks ürünlere ulaşmayı amaçladıysa hayatında ve ben bundan sonra lüks ürünler kullanacağım dediyse, drugstore çöp diyorsa, kendi mantıksal bakış açısından söz ediyorum. Benim gibi drugstore'la başlamış olabilir. Ben yeniyim yani bu işlerde. Yeniyim. Ama ben çok izledim. Çok çok biliyorum yani. Ve ben çok önceden beri makyaj konusunda da kendimi çok fazla geliştirdim. Aynı zamanda profesyonel ya da editoryal makyajlar da yaptım. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, beni bir kenara bırakırsak, aslında beni de bırakmayalım, kendimden de örnek vereceğim. Siz diyorsunuz ki o kadına, neden hep Sephora ürünlerini tanıtıyorsunuz? Arkadaşlar, o kadının gelir durumu yüksek. Anlatabiliyor muyum? Yükselmiş yani. Kendisi mesela sıfırdan başlamış, benim gibi drugstore'la başlamış. Ama bu insan mesela benim gibi değil. Örneğin ben çok zengin olsam da yine drugstore dikkatimi çeken bir şeyler değişik böyle. Çünkü ben make-up geek'im yani. Ben şey değilim. Hani lüks ürün meraklısı bir insan değilim. Ben genel olarak make-up geek çerçevesindeyim. Yani değişik, böyle sevimli, enteresan, ilgimi çeken bir şey oldu mu ben onun drugstore olup olmadığını ya da high-end olup olmadığına bakmıyorum. Ben böyleyim, ben böyle bir YouTuber'ım ama o YouTuber mesela öyle değil. Anlatabiliyor muyum? O şunu istiyor. Ya ben şimdi drugstore'la başlamış olabilirim. Bakın, gelir durumu yüksek olmasa bile ilk aşamada ki dünyaya şöyle bir genel olarak baktığımız arkadaşlar, gelir durumu yüksek olan kişilerle gelir durumu düşük olan kişilerin ya da ortada arada bir yerde kalan kişilerin paylaşımlarından zaten siz onun gelir durumunu anlarsınız. Anlatabiliyor muyum? Çoğu YouTube'a zaten para kazanmak amacıyla başladı ve iyi bir konuma gelmek için, kendini ispatlamak için, popülerlite kazanmak için, para kazanmak için, iyi ürünler kullanmak için, iyi ürünlere kolaylıkla ulaşabilmek için, değil mi? Buradaki YouTuber'ların, hani özellikle makyaj ve güzellik YouTuber'larının, bloggerlarının, influencer'ların böyle bir misyonu var. Dediğim gibi benimle onun arasındaki fark şu. O lüks ürünle mesela o da benim gibi başlamış olsa bile onun hedefi lüks bir hayata kavuşmak, lüks ürünler kullanmak. Ama ben öyle değilim mesela. İşte bu iki kişi arasındaki ayırdı iyi yapmak lazım. Gelir durumum çok yüksek olsa bile arkadaşlar ben yine de uygun fiyat ürünleri denerim. Ama onun öyle bir hevesi yok, isteği yok. Sen ona diyemezsin neden Sephora dışında başka ürünleri kullanmıyorsun diye.
Tamam, sizi alıştırmış olabilir ilk başta, ilk aşamada ama o iyi bir konuma geldi. Onun 500 bin takipçisi var ya da 1 milyon takipçisi var. Şimdi siz bu insandan drugstore beklemeniz biraz garip oluyor. Bu bir. İkincisi, onun öyle bir isteği yok artık. Çünkü parası iyi, kazancı iyi ve iyi ürünler kullanmak istiyor ve onun müşteri, onun nasıl söylesem arkadaşlar, izleyici kitlesinin çeşidi farklılaştı, öyle diyeyim. Çeşidi farklılaştı. Farklı bir türden izleyici kitlesine hitap etmeye başladı o. Siz de geçmişten alışkanlıkla onu izliyorsunuz. Genel kültür edinirsiniz. Ama onun dışında sizin işinize yarayacak bir şey sunmayabilir size. Mesela bu kişinin görünüşü de değişmiş olabilir. Zaman içerisinde izliyorsunuz sürekli. Farklılaşıyor. İşte dudağı şişiyor, işte saçları uzuyor, kısalıyor, vücudu fitleşiyor, kilo alıyor falan. Sürekli değişiyor. Yaşlanıyor, gençleşiyor. Genel olarak yaşlanır tabii. <laughs> Zaman akışında o ayrı bir konu. Yani o eskiden izlediğiniz kişi olmayabilir. Normal ve drugstore ürünler kullanmayabilir. Ben kullanır mıyım arkadaşlar? Vallahi şöyle eğlenceli bir şeyler bulsam sürekli alırım yani. Hani çünkü ben özellikle mesela bu renkli kozmetikte uygun fiyatlı ya da yüksek fiyatlı hiç fark etmiyor. Almak isterim. Ama mesela kendimi düşünüyorum arkadaşlar. Gelir durumum iyi olsaydı, şu anda işte bayağı iyi olsaydı Sephora'daki bütün ürünleri bir alıp incelemek isterdim açıkçası. Böyle bir gerçek var. Ama ilgimi çekenleri, bütün bütün demeyeyim de ilgimi çekenleri alıp denemek isterdim. Ve bunu sizinle de paylaşmak isterdim. Şu anda onların da yaptığı bu. Türk YouTuber'ları ve blogger'ları yine Sephora high-end alanında da izlemenizin yararı büyük. Neden? Çünkü arkadaşlar ülke insanının cilt tipi, cilt rengi, göz rengi, saç rengi bize benzer yani. Değil mi? Ve gelenekleri, görenekleri de benzer. Yemesi, içmesi de benzer. O yüzden yorumları bize çok daha yakın olacaktır. Siz yabancı YouTuber'ları izliyorsanız bile oradan aldığınız bilgiler yetersiz. Bir Türk'ün denediği, yine bu ülke insanının denediği ve yorum yaptığı bizim için çok daha geçerli olmalı. Onu söyleyebilirim. Çünkü altyapımız, background'umuz benzer. Dediğim gibi. Mesela biz Türk insanları olarak gözlerimizin ortaya çıkmasını önemseriz. Yine yüz hatlarımız belirginse bunu ortaya çıkartmayı severiz. Ama biz çok makyaj yapmayız yani. Hani çok fazla ağır makyaj yapmayız. Ama bir Amerikan böyle değil arkadaşlar.
Anlatabiliyor muyum? Mesela Fransızlar neredeyse fondöten sürmüyor. Kusurlu alana birazcık kapatıcı sürüyor ve bronzer sürüyor. Kırmızı ruj sürüyor, bitiriyor. Çekebiliyorsa, hani makyaja meraklıysa ekstrası da bir eyeliner, rimel. O kadar. Kadınlar fondöten sürmüyor suratına. Düşünün. Şimdi bir Avrupa'daki kadar değiliz. Ama bir Amerika'daki kadar da yoğun makyaj yapmıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bir Fransız kadar katı fikirli değiliz. Kırmızı ruj, kırmızı tırnak, eyeliner, bronzer bu kadar. Öyle katı fikirli değiliz. Çünkü onların geçmişi öyle arkadaşlar. Onlar katı fikirli. Katı. Bunu unutmayın. Yani bunlar katı fikirli ve bu algıların dışına çıkmayı istemiyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir kendini beğenmişlik var. Diyor ki biz onlardan daha iyisini bildiğimiz için biz zaten doğruyu yapıyoruz diyor. Ama aslında arkadaşlar onlar gizliden gizliye böyle yasakları çiğnemeyi falan bayılıyorlar. Anlatamam size. Sonra günah falan çıkartıyorlardır, bilemiyorum hani. Ne bileyim, örneğin kahverengi bluz giyiyor ama hep içinden pembe bluz giymek geliyor gibi gibi. Anlatabiliyor muyum? Onu giyiyor, sonra diyor ki bugün diyor çok kendimi sınırlarını aştım diyor. Dümdüz bir şey pembe tişört giymiş. Allah'ını seversen sen nasıl bir kafayı yaşıyorsun dostum? Diyor ki mesela hep kırmızı ruj sürüyor örneğin. Bugün diyor çok farklı bir şey yaptım ve nude ruj sürdüm diyor. <laughs> İnanılmaz. Amerikanlara baktığınızda arkadaşlar diyor ki bugün çok hafif makyaj yaptım diyor. Suratını şöyle bir silsen, bir havluyla silsen havlu komple fondöten olur. O kadar yoğun makyaj yapıyorlar ki. Biz işte onların arasında bir yerdeyiz. Ve bizimki çok böyle aslında ideal. Çünkü zaten Türkiye böyle o geçiş ülkesi ya arkadaşlar. Her şeyin böyle kıvamında bir hali var. Ve her şey var. Bakın her şey var ama kıvamında. Bu ülke sanki denge ülkesi gibi bir yer. Hani <laughs> bir şekilde buraya gelen dengelenip çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Nereye gidiyorsa gitsin. Bu ülke dengelenme ülkesi. Bu ülkeye geliyorsun, burası geçiş bir ülkesi. Burada her şey var. Bunların hepsini deniyorsun, dengeleniyorsun kendi içerisinde. Sonra nereye gideceksen gidiyorsun. Ama çoğu burada kalmayı da tercih ediyor. Onu da söyleyeyim. Nereden bulacaksın sen böyle güzel ülkeyi yani? Böyle bir gerçek var. İlkbahar ülkesi cennet gibi ülke. İnsanları sıcakkanlı. Çeşit çeşit insanı var. Çeşit çeşit yemeği var. Çeşit çeşit bitkisi var. Güzel bir havası var. Değil mi ama? Ülkemizin kıymetini bilelim.
Bu açıdan high-end bile olsa Türk vloggerlarının, bloggerlarının, influencerların dediklerini daha çok önemsemeniz gerekli diye söyleyebilirim. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. O kadın ya da o erkek, her kimse tanıtım yapan ya da işte ürünlerle ilgilenen, o lüks ürün kullanmak istiyor olabilir bundan sonraki hayatında. Ama ben bir make-up geek olarak ya da nerd olarak ben hepsini, ilgimi çeken her şeyi denemek isterim. Bu gelir durumum yüksek olsa da en aşağıda olsa da fark etmiyor. Tabii en aşağıda olunca her şeyi alamıyorsun zaten ama gelir durumum çok yüksek olsa bile bu fark etmiyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani iki tip var diyebilirim. Bir tanesi tek bir alana yoğunlaşmak istiyor. Diğeri de birçok alanda kalmak istiyor. İşte sizin bunların ayrımını yapabilmeniz önemli. İçeriklerine bakın, ağırlıklı neler paylaşıyor. Kişinin konuşmasına bakın, işte giyimine bakın, düşüncelerine bakın. Her şey etkileyebilir. Yine böyle hani blogger, vlogger, influencerları izliyorsanız arkadaşlar kendi ten renginize, göz renginize ve kendi yaşam stilinize daha yakın bulduğunuz kişileri izlemenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü bir de cilt tipi, cilt rengi falan da önemli. Aşkım ne oldu? Kedilerim böyle bir yere bakıyor kalıyor. Ben de korkuyorum ne var orada diye. Bir şey de yok yani. Aşkım. Evet yani şu anda bir şey görüyor mesela. Evet şu anda bir uyku. Evet gitti herhalde. <laughs> Her neyse. Yani insanların seçimlerine bence karışmayın. Drugstore da kullanır. Kullanmak istemiyorsa da artık kullanmaz. Gelir durumu iyi olmuştur. Onu bekliyordur. Lüks ürünlere geçmek için. Artık lüks ürünlerle devam ediyordur. Bir de arkadaşlar bir seviyeden sonra bu kişilere biliyorsunuz ki ürünler bedavaya gelmeye başlıyor. Yani kendi markalar gönderiyor. Bizi de tanıt, bizim hakkımızda da konuş. Çünkü kişinin belli bir kitlesi var. Kişinin belli bir popülerliği var. Şimdi bu insan hangi birini denesin, hangi birini paylaşsın? O da şeye yöneliyor doğal olarak. Şimdi seçimlerine, kendi seçimlerine yöneliyor. Diyor ki ha bu çok YSL, bu güzeldir. Bunu kullanayım ben diyor. Bunu kullanıyor, bunu deniyor, bunu anlatıyor size.
Tabii sürekli markalarda göndermiyor da olabilir. Tam bilemiyorum. Onlar daha iyi bilir. Ben şu anda öyle bir şey yaşamadığım için çok yorum yapamıyorum ama markalardan gelenler videolarında biliyoruz. Hani böyle bir gerçek var. Şimdi o da kendi ilgisini çeken markaya yöneliyor. Mesela eğer drugstore bir ürün böyle dümdüz sıradan bir şeyse arkadaşlar ve bunun daha güzeli YSL'de varsa, şimdi ben de ona kayarım. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Drugstore'un daha böyle o kadar bolluk içerisinde drugstore'un daha farklı, daha değişik bir şeyler çıkartması lazım ki o üst gelir grubunun da dikkatini çeksin ve hani üst gelire hitap eden bir kademe atlamış ya da iki kademe, üç kademe atlamış YouTuber'ların da dikkatini çeksin ve onu anlatsın, değil mi? İşte drugstore'un bu alanda birazcık daha yaratıcı olması gerekiyor. Çünkü lüks ürün zaten yüksek fiyatlı onlara bedavaya gelmişse onlar onlara yöneliyor. Drugstore da onlara gönderiliyor ama drugstore'a bakıyor, plastik şey çok standart, evet böyle böyle, yani bunu konuşacağım ama onu konuşurum daha iyi diyor. Ve diyor ki bir de mesela onu konuşurum, o gelir tekrardan reklamını yaparım, tekrardan yine gönderebilirler, yani aramızda güzel bir işbirliği olabilir. Sonuçta onların imkanları daha fazla, bana daha çok kazandırabilirler diye düşünüyor. Yani umarım anlaşılabilmiştir. Dediğim gibi güçlenen YouTuber'lar, influencer'lar, blogger'lar böyle bir yönelime geçiyor. Çünkü onlar da kendi kazançlarının derdinde. Aynı zamanda kendi imajlarının derdinde. Şimdi Dior ürünleri kullanan farklı bir kitle. Flormar ürünleri kullanan farklı bir kitle. Bana göre bu ikisinin arasındaki dengede bir yerde olmak ve iki grubu da kapsamak önemli. Ama şimdi anlattığım konuya geldiğimizde ona da hak vereceksiniz diyebilirim. Ben hak veriyorum, bir şey diyemiyorum yani bu konuda. Siz de çok şey yapmayın yani. Yeni insanlara şans verebilirsiniz. Yeni keşifler yapabilirsiniz. Onu da izlemeye devam edebilirsiniz pekala. Sonuçta bir yığın insan var artık YouTube'da ve içerik üretiyor. Gayet de güzel kaliteli içerikler üretiliyor ve gerçekten de insanlar en azından kişisel imajı için doğru bilgiler paylaşmaya artık dikkat ediyor. Çünkü biliyorsunuz ki bir linç kampanyası, bir rezil etme, rüsva etme, işte yine itibar zedeleme, popülerliğin düşmesi gibi durumlarla karşılaşmamak için ellerinden gelen en doğru ürünleri ve tavsiyeleri vermeye ve önermeye çalışıyorlar diyebilirim arkadaşlar. Evet, bu konuyla ilgili konuşmam da bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Belki bir farkındalık kazanmıştır.
Tabii ben bu camiada yeniyim ama çok uzun süredir gözlemliyorum ve izliyorum. Hem Türkleri, tabii Türklerden çok fazla yok ama hem yabancıları hem de Türkleri bu konuda iyi bir gözlemci olduğumu söyleyebilirim. Ve benim çıkarımlarım bu konuyla alakalı, drugstore ve high-end ürünlerle alakalı bu şekilde arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Böyle sohbet videoları arada atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada abone olmayı da unutmayın.